Arkadaşlar bugün P X X'de oynuyoruz. Bütün odalarımı biliyorsunuz zaten, her yeri gezmiştik. Şimdi bugün sizlerle dışarı gezeceğiz. Bugün e, dediğim gibi daha önce çekmiştim ben bu vlogu. Bugün sizlerle dışarı çıkacağız ve dışarılarda biraz gezeceğiz, biraz eğleneceğiz yani bugün arkadaşlar. Yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi bunu daha önce bir ikinci, birinci vlog çektim. Şimdi ikinciyi çekeceğim. Hmm. Dediğim gibi. Bakalım nereye geldim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bir yere girdim ama ben de bilmiyorum. Şimdi bakacağız bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. İlk kez çektim demeyeceğim, bu videoyu çok çekiyorum çünkü. Ee, bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Daha önce ikinci, birinciyi çektim. Şimdi ikinci Allah nasip ederse çekiyorum. Üçüncü vloglar, vlog ablam da gelecek dediğim gibi. Buraya girdim ve buradan nasıl çıkılacağını da bilmiyorum. Girdim salak gibi çıkamıyorum. Ve burada bayağı bir şeyler keşfettim. <clears throat> Böyle bir gezelim isterseniz buralara. Daha önce hiç gezmemiştim buraları. <clears throat> Buradan mı çıkıyoruz bilmiyorum, nereden çıkıyoruz, atlayacağız herhalde buradan böyle. Ha. Her neyse burayı da bir <coughs> Burada kusura bakmayın, yoksa krizim olabiliyor bazen. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Ben burayı beğenmedim. Ne olduğunu bilmediğim için. <clears throat> Öyle yani başlayalım. Ne kalacağım bilmiyorum. Neyse bir reklam izleyeyim diyeyim. Bunu alayım. Bir dakika bekliyorum.
You guys, dragons are real.
Bekliyorum.
Okay, maybe not, but with the
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi motoru aldım. Motoru da biraz dolaşalım dedim. Ha, düştüm arkadaşlar. Zaten burada belliydi belamı bulacağım. Ben neyse. Bir motor aldım dedim biraz şöyle dolaşırım. Ha belki dolaşırım belki dolaşmam bilmiyorum. O yüzden motora binmek istiyorum.
Dediğim gibi
Bu şehre
inemiyorum arkadaşlar, motordan indim. Hah, motor.
Nasıl çığırdım geldi. Onu görmeye gidiyor, dünya kadar yollara gidiyor, gidiyor. Onu da
Böyle arkadaşlar dolaşıyorum ediyorum ama e, dediğim gibi yani bu arada e, şeyimin kusuruna bakmayın. Bu arada seslerim çok çünkü e, ben
anacığıma diyor.
öyle yani bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.